Merhaba arkadaşlar, ben Açık Koleji'nden Kadir Hocanız. Bugünkü konumuz dalga mekaniğinin 3. bölümü olan elektromanyetik dalgalar olacak. Elektromanyetik dalgaların genel özelliklerinden bahsedeceğiz, çeşitlerine bakacağız ve ilgili çıkabilecek soru tarzlarıyla sürecimizi devam ettireceğiz. Kısa bir bölümümüzden oluşacak. Öncelikle elektromanyetik dalgaların ne olduğunu, nasıl oluştuğunu bilmemiz gerekiyor. O yüzden bunun bir tanımıyla başlayalım istiyorum. Yüklerin ivmeli hareketi sırasında oluşan elektrik ve manyetik alanların birleşimiyle arkadaşlar meydana gelen dalga türüdür diyeceğiz. Yani yüklerin ivmeli hareketi burada anahtar kelime olmalı diyeceğiz. Peki elektromanyetik dalgalar nasıl oluşuyor? Bunlara değinelim. Hareketsiz bir elektrik yükünün etrafında bir elektrik alan vardır arkadaşlar. Artıdan eksiye doğru yönelim sağlayan. Bu alan etrafında başka bir elektrik yüküne itme veya çekme şeklinde bir kuvvet uygulanır. İşte bu hareketsiz dediğimiz elektrik yükü hareket ettiğinde manyetik alanı meydana getirmiş olacak arkadaşlar. Hareketsiz yükün hareketini sağlayan aslında bir kuvvet türü de diyebiliriz. Elektromanyetik dalgaların yayılması için maddesel ortama ihtiyaç yoktur. Yani boşlukta da arkadaşlar ışık hızıyla yayılım gösterebilirler diyeceğiz. Ve havada da suda da yayılabilirler diyeceğiz. Yani burada madde olması gerekmiyor, ortam olması gerekmiyor. Her ortamda elektromanyetik dalgaların yayıldığını unutmayacağız. Ve uygun koşullar sağlandığında mekanik dalgalar gibi kırınım, girişim ve polarizasyon gibi birçok özelliği gösteriyorlar. Bu maddeleri kısa kısa özetler halinde yazmanızı öneriyorum. Peki elektromanyetik dalgalar hem parçacık hem de dalga özelliği gösteriyorlar ve elektromanyetik dalgayı oluşturan elektrik alanı E ile B'yi manyetik alan ve C'yi de ışık hızıyla göstereceğiz ve bu vektörlerin üçü de arkadaşlar birbirlerine dik olması gerekiyor. Peki elektromanyetik dalgaların büyüklüğünü nasıl hesaplayacağız? Bakın buradaki ifade çok önemli. Elektrik alanın manyetik alana bölümü size her zaman 3 çarpı 10 üzeri 8 ile gösterdiğimiz ışık hızını bulmanıza yarayacak bir formül olacak. Ve onun dışında dalga boyunu hesaplamanızı istediklerinde de dalga boyunu ışık hızını arkadaşlar C olarak gösterdiğim ışık hızını frekansa bölerek hesaplayacağız ve bununla ilgili de bir tane soru sizinle birlikte yapacağız arkadaşlar. Peki elektromanyetik dalgalarda başka hangi tür özellikler var? Bunlara değinelim. Enerji taşırlar. Hareket doğrultuları titreşim doğrultularına diktir. Neden diktir? Çünkü enine dalgalardır diyeceğiz. Bunu da biliyorsunuz TYT'nin <clears throat> dalgalar konusunda ifade etmiştik. Yani enine dalgalar olduğunda yayılma doğrultusu ve titreşim doğrultuları birbirine aslında diktir dedik ve her dalga türünde ortak özellik olan Enerji taşırlar ve titreşim hareketi yaparlar demiştik. Ve elektrik ve manyetik alanlar, bakın bu önemli. Bunu da test sorularında çok karşınıza görebilirsiniz. Aynı fazla birbirine dik olarak yayılacaklar. Yani elektrik ve manyetik alanlar. Peki hızları ortamdan etkilenir mi? Etkilenir. Çünkü yoğun ortama girdiklerinde hızları azalacak arkadaşlar. Az yoğun ortama girdiklerinde ise hızları artış gösterecek. Çünkü yoğunlukla hız değişimlerinin ters orantılı olduğunu da unutmayacağız. Ve yüzeyde bir baskı uygulayabilirler, bir basınç etkisi yaratabilirler. Kesinlikle elektromanyetik dalgalar dediğimde yüksüz olarak kabul edeceğiz. Ve elektromanyetik taşıyıcıların da arkadaşlar fotonlar olduğunu düşündüğümüzde yüksüz olması kaçınılmaz oluyor. Ve elektrik ve manyetik alan içerisinde de bir sapmaya uğramayacaklar. Bunu da yine çok çok fazla göreceğiz arkadaşlar soru tarzlarında ve değişimlerde göreceğiz. Peki elektromanyetik spektrumda şimdi burada elektromanyetik dalgaları aslında açıklayarak devam edeceğiz arkadaşlar. Radyo dalgaları, mikrodalgalar, kızılötesi dalgalar, görünür ışıklar, mor ötesi ışınlar, X ışınlar ve gamma ışınlarının özelliklerinden biraz bahsedeceğiz. Radyo dalgalarında elektromanyetik spektrumda en uzun dalga boyuna sahiptir. Bakın anahtar kelime radyo dalgaları için en uzun dalga boyuna sahiptir. Kuralını unutmayın lütfen. Mikrodalgalar dediğimizde bakın iletken üzerinde zaten elektromanyetik dalgaların oluşumunu biliyoruz. Yüklerin ivmelenmesi sonucu oluşuyor. Mikrodalgalar da bu şekilde oluşacak arkadaşlar. Kızıl ötesi ışınlar ise sıcak cisimlerin yaydığı ışınlardır. Fakat soğuk cisimler tarafından da soğurulma etkisini yaşayacaklar. Kızılötesi ışınlar diye ifade ettiğimiz. Peki görünür ışıkları nasıl ifade edeceğim? Yine sıcak cisimlerin yaydığı dalgalar aynı kızılötesi ışınlar gibi ve spektrumda çok küçük bir bölgeye karşılık gelip insan gözünün görebildiği bölgeyi oluşturuyorlar. O yüzden görünür ışık diyoruz. Dalga boyu da 3750 A dediğimiz ve 7500 epsilon arasında değişmektedir ibaresi yine görünür ışıkların özelliklerini oluşturan bir kısım kavram var. Peki mor ötesi ışınlar dediğimiz UV ışınları, yani ultraviyole dediğimiz kaynağı güneş bildiğiniz üzere ve canlılar üzerinde olumsuz etkileri var. Bu ışınların çoğu atmosferde soğurulup bize çok az zararlı kısmı ulaşıyor. Ve burada mor ötesi ışınların bir kısmı yüksek gerilim arklarında ve gaz boşaltmalarında da meydana geldiğini unutmayalım arkadaşlar. Bu da yine önemli bir püf noktadır diyeceğiz. Peki X ışınları. <clears throat> X ışınları da yüksek enerji kazandırılan elektronların metal bir yüzeye çarptırılarak ivmelendirilmesi sonucu Durdurularak oluşturulan ışınlardır diyeceğiz. Peki bunları hangi tür cihazlarda görüyoruz diye karşınıza çıktığında termografi, tıpta kullanılan aslında cihazlar, radyoterapi, radyografi, diğer tıbbi araçlarda da yine X ışınlarını kullandığımıza dikkat çekiyoruz. Peki gama ışınları dediğimiz arkadaşlar, gamayı nasıl gösteriyoruz? Şu şekilde 0, 0 kütle numarası ve atom numarası. Radyoaktif atomların çekirdeklerinden yayıldığını bilelim lütfen. Yüksüz olduğunu bakın şekilde de gösterdik. Ve elektrik ve manyetik alanda da sapma olmayacak arkadaşlar. Bakın elektromanyetik spektrumdaki bazı dediğimiz dalga türlerinin özelliklerini söylemeye çalıştık. Peki <clears throat> geldik soru tarzlarına. Şimdi arkadaşlar elektromanyetik dalgaların oluşumunda 1. Yüklerin ivmeli hareketi, 2. Elektrik ve manyetik alan etkileşmesi, 3. Radyoaktif elementlerden bozulması hangileri etkilidir? Yani aslında biraz önce anlattığımız kuralları burada yorumlayarak karşımıza sormuşlar. Yani şimdi elektromanyetik dalgaların zaten yüklerin ivmeli hareketi yaptığını biliyoruz arkadaşlar. Peki bunu biliyoruz. Elektrik ve manyetik alan etkileşmesi diyor bakın. Radyoaktif elementler
Diyeceğiz. Radyoaktif elementlerden bozulması. Şimdi radyoaktif elementlerden bozulması ikisi bir oluşumun etkili değil. O yüzden 1 ve 2'yi doğru olarak kabul ediyoruz. Geldik 2 numaralı sorumuza. Aşağıdakilerden hangisi elektromanyetik dalgaların özelliklerinden değildir diye sormuşlar. Işık hızıyla yayılırlar. Hızları yoğun ortamda azalır. Yansıma, kırılma ve girişim arkadaşlar yapabilirler. Böyle soru sormuş ve manyetik alanda saparlar. Bir kere ışık hızıyla yayıldıklarını söyledik. Elektromanyetik dalgalar. Hızları ve yoğunluklarının ters orantılı olduğunu söyledik. Yansıma, kırılma, girişim yapabilirler dedik. Ama elektrik ve manyetik alanda arkadaşlar sapamazlar diyeceğiz. O yüzden doğru cevabımız manyetik alanda sapar ifadesi yanlış bir ifade. Geliyorum devam ediyorum. Hangisinde mikrodalgalar kullanılmaz diyor arkadaşlar. İşte radar, cep telefonu, fırın, kablosuz internet, arkadaşlar derin dondurucu çok yazabilmişiz. Şimdi radarda elektromanyetik aslında elektronik cihazlarda, cep telefonu, fırında, kablosuz internette hepsinde var arkadaşlar ama derin dondurucuda mikrodalga ile alakalı bir sistem kullanılmıyor. Buraya dikkat edelim lütfen. Geldik 4 numaralı sorularımıza. Eşleştirmelerden hangisi yanlıştır diyor. Radyo dalgalarının arkadaşlar radyoya bağlı olduğunu biliyoruz. Mikrodalgalarda bakın üstteki örnekteki gibi radar dedik. X ışınlarında tıpta kullanılan cihazlarda var dedik arkadaşlar, termografi dedik. Kızılötesi yine savunma sanayide olduğu, savunma sanayide kullanılan sistemler var. Ama gamma ışınları kablosuz internetler diyor arkadaşlar. Hayır. Çünkü zaten yüksüz olduğu için böyle bir sistemde olması gerekmiyor, olmayacaktı. Mikrodalga olması gerekiyor. O yüzden gamma ışını kablosuz internet ifadesi yanlış bir ifade oluyor. Geldik <clears throat> Sorularımıza bakmaya. Şöyle bir cep telefonu çalışırken yaklaşık 9 çarpı 10 üzeri 8 Hz frekanslı elektromanyetik dalga oluşturuyor. Burada lambdanın ne olduğunu söylüyor. Arkadaşlar bildiğiniz üzere iki tane formül öğrenmiştik. Bir elektrik alan, <clears throat> manyetik alan ve ışık hızı arasındaki ilişki. Manyetik alanın arkadaşlar elektrik alanını ışık hızına bölmesiyle gerçekleştiğini bileceğiz. Ve bunun için de dalga boyunu hesaplarken ışık hızını frekansa bölümünden yapacağız. Bakın bize burada ışık hızını zaten ben bunu bilmem gerekiyor veya bunu size parantez içinde bilgi olarak vermem lazım. 3 çarpı 10 üzeri 8 olduğunu unutmayacağız ışık hızının değerini. Burada bize yaklaşık frekans değerinin 9 çarpı 10 üzeri 8 olduğunu vermiş. 10 üzeri 8 verdiğinde 3 bölü 9'dan 1 bölü 3 metre olduğunu ve dalga boyu hesaplayacağımızı unutmayacağız. Evet. Başka bir sorumuz var bakalım. Elektrik alan artı Y yönünde 36 çarpı 10 üzeri 3 volt bölü metredir. Manyetik alan hangi yönde ve büyüklüğünde olur? Arkadaşlar burada da bakın kenara not almamızı istediğimiz bir şey var. Baş parmak ışık hızı, dört parmak elektrik alanın yönünü ve avuç içi de ne yapacak? Avuç içi kısmında manyetik alanın yönünü gösterecek. Baş parmağımız bakın ışık hızını gösteriyor. Dediğim gibi dört parmağımız elektrik alanı gösteriyor. O zaman avuç içi kaldığımız kısım bakın şu kısım manyetik alanın aslında yönünü göstermiş olacak arkadaşlar. Bize de burada zaten manyetik alanın yönünü soruyor. Peki büyüklüğünü nasıl hesaplayacağız? Bunu bakın biraz önce söylediğimiz gibi bir formülümüz var. Değil mi? B eşittir manyetik alan E bölü C'den bulacaktım. Şimdi burada verilen yerine yazarsam elektrik alanın bana 36 çarpı 10 üzeri 8 olduğunu, ışık hızının zaten 3 çarpı 10 üzeri 8 olduğunu unutmayacağım. Sadeleştirdiğimizde arkadaşlar 12 çarpı <clears throat> şöyle 3 olarak vermiş. 12 çarpı 10 üzeri eksi 5. Peki birimini alacağız. Weber bölü metre kare olarak manyetik alan büyüklüğünü almamız gerekiyor arkadaşlar. Bu da yine önemli bir husus. Geldik. Görünür ışık spektrumu. Arkadaşlar renk dediğimiz olaylar var. Bakın kırmızıdan mora doğru bir değişim veya mordan kırmızıya doğru bir değişim. Hangileri doğru diyor? Şimdi 1'e doğru gittikçe veya 2'ye doğru gittikçe. Görünür ışık spektrumu ile ilgili olarak bir yönünde enerji azalacak diyor arkadaşlar. Yani bir yönde ne demek? Burada mora doğru gittikçe arkadaşlar kırmızıdan mora doğru gittikçe enerji en yüksek Bunu unutmayın. Enerji en yüksek değerini aldığında dalga boyu da en güçlü. Kırmızıya doğru gidildikçe enerji en küçük değerini alacak. Kırmızıda yani. O yüzden dalga boyu da en büyük değerini alacak. Şimdi bir yönde enerji azalır ifadesi yanlış. Çünkü bir yönde enerjisi artacak. Peki burada iki yönünde frekans artar. Bakalım iki yönünde enerji azalırsa arkadaşlar, enerji azaldığı için de şöyle de yapabilirsin. Frekansın ve dalga boyu ters orantılı olduğunu biliyorsun. Dalga boyu arttığında frekansın azaldığını, dalga boyu azaldığında frekansın büyüdüğünü ve enerjiyle de doğru orantılı olarak değiştiğini tekrar hatırlatalım. O yüzden iki yönde giderken frekans artmayacak, azalacak arkadaşlar. İki yönlü ama dalga boyunun yani lambda dediğimiz değerin arttığını görmüş. Evet arkadaşlar, elektromanyetik dalgaların özelliklerini ve bununla ilgili çıkabilecek soru tarzlarına baktık. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İyi dersler diliyorum. İyi çalışmalar diliyorum arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın.